Puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love. When you're sad and you're feeling lonely and you don't know what to do, there's a new best friend on the way from Pocketville just to meet you. Some puppy love to be there by your side and be with you night and day. The truest friend that you will ever know is only a wish away. Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love.
Davetsiz misafir.
Ben şu anda neredeyim ve elbiselerime ne oldu? Bu yer de neyin nesi böyle?
Bölgeyi boşaltın. Ciro, sen benimle kal. Ziyaretçimizle ne yapacağımızı düşünmeliyiz.
Pekala dağılın. Burada görecek bir şey yok. Hadi dağılın. Gidin, gidin.
Arkadaşlar hepimiz sakin olalım.
Ha? Benimle konuşmaya mı çalışıyorsun?
Zamanını boşa harcıyorsun. Söylediğimiz tek kelimeyi bile anlamaz o.
Peki ne yapacağız?
Onun gitmesi gerekiyor.
Hayır, bunu yapamazsınız. O benim küçük sahibim.
Başka çözüm yok.
Belki de vardır.
Hayır, dur.
Gerçekten anlamıyorum. Ne yapmamı istiyorsun? <laughs> Bu benim mi? Pekala, teşekkür ederim. Takmamı mı istiyorsun?
Sence bizi anlayabilmesi için bir tasma takması yeterli olur mu?
Ama siz konuşuyorsunuz.
İnsanların konuşabilmemize şaşırması çok tuhaf.
Anlamadınız mı? Seninle konuşuyor, bizi anlayabiliyor.
Anlayabiliyorum.
Ona burada olan her şeyi açıklamalıyız.
Aa, hadi gidelim buradan, yoksa fena ıslanacağız.
Yavru köpeklerin dünyaya buradan geldiğini mi söylüyorsunuz?
Cep krallığının amacı bu. Yavru köpeklere iyi birer yuva bulmak.
Bu muhteşem.
Muhteşemdi.
Evet, prenses gittikten sonra artık doğum seremonisi yapamayız.
<gasps> Ne?
Büyüyü sadece prenses yapabiliyordu.
Ama sihri yapabilen kişi sadece prensesse ben eve nasıl döneceğim? Bir daha ailemi göremeyeceğim.
Prensesimizi bulacağız.
Nasıl?
Şey şöyle...
Henüz bilmiyoruz ama bir...
Bilge Tosbağa bize yardımcı olabilir. O yaşlı bir bilgedir ve ne yapılacağını bilir.
Bu kadar yeter Oristolfo. Şimdiden bir sürü sırrımızı açıkladın.
Ama ona güvenebiliriz William.
Belki evet, belki hayır. Oristolfo aslında iyidir ama çok konuşur ve bazen de ne dediğini bilmez. Şimdi lütfen bir süre bizi yalnız bırak, olur mu?
Nasıl isterseniz.
Sadece 2 dakika.
Sen ne zaman kale muhafızı oldun?
Tamam giderim. İstenmediğimi biliyorum zaten.
Küçük kız konusunda ne yapacağız?
Dikkatli düşünmemiz gerek. Prensesin yokluğunda Cep krallığının kaderi bizim patilerimizde.
Flo iyi birine benziyor.
Olabilir ama işimizi riske atamayız.
Ama unutmayalım ki arkadaşlık yolu çeşmeye geldiyse bu Flo'nun kalbinin temiz olduğunu gösterir bize.
Artık ne düşüneceğimden emin değilim.
Yapılacak tek şey var.
Katılıyorum. Ne?
Onu bir sınava sokalım derim.
Yeşilleri öneririm. En sevdiklerim onlar.
Ha. Hı?
Bunu bilmelisin. Çünkü bundan böyle birlikte çok vakit geçireceğiz.
Çok mu vakit geçireceğiz?
<laughs> Elbette. Sen benim küçük sahibimsin.
Ben mi?
Plana göre büyük şehirde doğup senin arkadaşın olmalıydım. İşler biraz ters gitti ama önemli olan sonunda kavuşmuş olmamız.
Ama benim hiç köpeğim olmadı. Şimdi düşünüyorum da hep bir köpeğim olsun istemiştim.
Görüyorsun ya, böyle olmalıydı.
Ama bir sahibin köpeğiyle ne yapacağını bile bilmiyorum.
Önce bir isim bul.
Zaten bir ismin olduğunu sanıyordum. Oristolfo.
Hayır, o sayılmaz. Yeni isme özel arkadaş seçmeli.
Tamam ama o kadar kolay değil. Aa, bir düşüneyim. Aklıma sadece meşhur köpeklerin isimleri geliyor. Televizyondakiler gibi.
Hayır, özel bir isim. Sadece benim için.
Üzgünüm, şu anda karar veremiyorum. Bütün bu dünya beni hala... Magic! Sana Magic diyeceğim.
Magic. İşte bu. Magic. Magic, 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 Magic. Evet.
<laughs>
Ha?
Bundan sonra ismim Magic olacak. Güzel değil mi?
Gelip köyümüze bir bakmak isteyeceğini düşündük.
Çok isterdim.
Hı?
Ha? Sorun ne?
Hiçbir şey. Düşünüyordum da babam şimdi her yerde beni aramaktan perişan olmuştur.
Öyle olmayabilir. Cep krallığında zaman farklı geçer. Belki de baban hala uyuyordur.
Neden bir yolculuk yapmıyoruz?
Ah tamam. Eğlenceli olacağına eminim.
Tamam. Şimdi test için gerekenleri hazırlayalım.
Burası da köy meydanı. Şurada okulumuz var. Oradaki de sinemamız. Hangisini en çok sevdiğimizi tahmin et bakalım.
Herkes nerede?
Muhtemelen hepsi bir şeyle uğraşıyordur.
Herhalde acıkmışsındır. Neden burada yemiyoruz?
Tamam.
Kafemiz hakkında ne düşündüğünü de söylersin.
Fazla ileri gitmiyoruz değil mi?
Umarım çok fazla korkmaz.
Bakın, onu test etmeye karar verdik. Ne yapacağına bakacağız.
Şef bunu öğrenmemize yardım edecek.
Merhaba, burada kimse var mı? Ha! Ah, bu çok güzel.
<laughs> Hepsini tek başına mı yaptın?
Aa, teşekkür ederim. Çok naziksin. Bence çok hoş.
Testi geçti. Yeterince cesurmuş.
Bakalım aynı zamanda cömert mi?
Burası çok güzel ve çok huzurlu ve...
Tutamıyorum.
Ha?
Değirmen sıkışmış.
Yardım etmeliyiz.
Hey, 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 yaşasın.
İşte benim sahibim.
Yaşasın.
Dönmesini o taş engelliyormuş.
Ne kadar hızlı davrandı gördünüz mü?
Fazla ileri gitmiyoruz değil mi?
Beni onunla yalnız bırakın.
Hı?
Buraya gelmen bizim için büyük bir şanstı.
Aa, önemli değil. Sadece yardım etmek istedim.
Ama senin için de bir şans olabilir.
Ne bu?
Sihirli bir taş. Onunla Cep Krallığı'nın lideri olabilirsin.
Kim, ben mi?
Herkes sana prensesmişsin gibi davranır ve ayaklarına kapanır.
Sizin zaten bir prensesiniz var. Şu anda burada olmasa bile ona sadık kalmalısınız.
Evet, bu doğru. Öyle olmalıyız.
Bu testi de geçecek eminim.
Katılıyorum ama yine de temkinli olmalıyız.
Kararımızı yarın vereceğiz.
Yarın demişken Flo'nun bu akşam için yatacak yere ihtiyacı var ve prensesin odası da boş.
Prensesin odası mı?
Harika bir fikir.
Gerçekten mi?
Mükemmel bir çözüm.
Peki o zaman.
Bu harika. Gidip ona söyleyeyim.
Heh. Üstelik böylece gözlerimiz üzerinde olur. Burada rahat edebileceğini umuyorum.
Burada uyumama izin vermeniz büyük incelik.
Ami de aynını yapardı. O halde iyi geceler.
İyi geceler. Sen de gitmiyor musun?
Şaka mı yapıyorsun? Seninle kalıyorum. Ağlıyor musun?
Hayır, sadece korkuyorum.
Hey! Kimsenin sana bir şey yapmasına izin vermem.
Öyle bir korku değil. Eve asla dönememekten korkuyorum.
Ama inan bana döneceksin.
Prenses olmadan bu imkansız. Sen söyledin.
Göreceksin, onu bulacağız.
Ya bulamazsanız prensesinizi kaybedeceksiniz. Ben de aileme asla dönemeyeceğim.
Ami'yi bulacağız Flo. Bekle ve gör.
Annesiyle babasını özlüyor.
Biz de prensesimizi.
Doğru olanı yaptık. Bu gösteriyor ki...
Küçük kızın kalbi çok temizmiş.
Sürekli bunu söylüyorum.
Yarın sabah prensesi aramaya başlayacağız.
Ama nereden başlayacağız ki?
Bilge Tospa'ya akıl danışırız. Flo da bizimle gelir.
Yorulmadınız değil mi?
Aslında biz bütün gün koştuk ve...
Daha fazla koşamayacağım.
İkiniz de işe yaramazsınız. Neyse ki geldik. Buraya sığınabiliriz.
Her daim gri bataklığında mı?
Burası da ana kampım olacak.
Ha? Oh. Ay, ama buranın kötü olduğunu söylüyorlar.
Buradan kardeşimin patisindeki asayı alacağım.
Zor arkadaşlık kalbini aldığında bir şekilde buraya düştüm. Cepköy'e dönmenin bir yolunu bulmalıyım.
Oh, all I want, oh, all I want is a little puppy to care for.
All I want, all I want is a little doggy owner to love.
My puppy and I always together.
My little doggy owner always with me.
My beautiful puppy, looking for company, sweet and tender, you'll make us happy forever. Are you there? Are you there? Just look inside your heart and you'll find me. Are you there? Are you there? Look in your heart, heart, you'll find me there.